Süleyman Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz için ekip olarak çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz Haber T V kanalımıza, Konya Haber T V kanalına hoş geldiniz siz de tekrar.
Çok sağ olun. Şimdi sektör detayımıza birazdan geçeceğiz ama öncesinde değerli izleyicilerimiz sizleri yakından tanısınlar.
İsmim Süleyman Sarıyıldız. otuz beş yıllık kaportacıyız. yirmi beş yıllık da askeriyede sadece bu Defender araçların bakım onarıyla hizmet vermiştim. Altyapımız bu araçlara uygundur. Tamirattan sonra geldiğimiz noktada bir iki parçasını üretmekle başladığımız yolculuğumuzda diyelim. Şu anda bu araçların altı tane modeli var. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan iki bin on beş yılına kadar. Bu altı modelin de kaporta karoseri olarak tamamını üretiyoruz.
Çok güzel. Şimdi otuz beş yıllık tecrübeden bahsediyoruz. Çekirdekten gelmeyiz diyebiliriz. Aynı zamanda ortaklarınız da vardı.
Tabii babam kaportacı, amcam, dayılarım kaportacı. İki tane de kardeşim var kaportacı. Üç kardeş olarak burayı kurduk, hizmet veriyoruz.
Harika. Aile işletmesi olarak ilerliyoruz bu noktada. Kuruluş hikayemiz peki ne kadar yol kat ettik, neler yapıyoruz tam anlamıyla?
Normal kaportacılığı bıraktıktan sonra iki bin on beş yılında bu üretim tesisini kurduk. Bir iki parçasıyla çıktığımız yolda dediğim gibi şu anda Land Rover aracın üretimlerini yapıyoruz. Ama bunun yanı sıra diğer araçlar da var. Askeriyede tanktır, Z P D'dir, Z M A'dır. E, ihalelerde çıktıkları parça listesine göre bunların da kısmi parçalarını kaporta olarak üretebiliyoruz.
Harika. Şimdi nedir bu aracın özellikleri diyeceğim. Bu aracın da birçok tutkunu biliyoruz ki ekran başındadır. Birazcık bahsedelim onları da.
Tabii bu araç piyasada alışılmış bir araç değil. Bütün arazi şartlarına uyumlu üretilmiş bir araç. Yani alternatifi olmayan bir araç. İstanbul, İzmir yani büyük şehirlerde e, lüks amaçlı kullanılır. E, Alanya, Mersin, Antalya işte buralarda turistik amaçlı, Trabzon, Karadeniz taraflarında da hizmet aracı olarak halkımıza hizmet veriyor.
Harika. Aracın özelliklerine değindik. Bir de üretim anlamında kapasitemiz nedir? Talep doğrultusunda ne kadarını karşılayabiliyoruz?
Yani e, bizim üretimdeki başlangıç noktamız devletimize, ordumuzun hizmetlerine yani istekleri doğrultusunda tamamını karşılıyoruz bu araç üzerinde kaporta karoseri olarak. altı yedi ülkede ihracatımız var. Türkiye'deki bütün illerdeki şubelerimizde, bayilerimizde yedek parçaları gönderebiliyoruz. Yani yetiyoruz yani şu an Türkiye'ye.
Harika. Çok güzel. Peki buranın fiziksel özellikleri ve teknolojik altyapısına değinecek olursak neler söyleriz?
Yani burasının altyapısı şöyle, biz bazı zaman da her şeyi kendi bünyemizde bulunduramadığımız için bazı şeylerde hizmet alıyoruz. Artık standarda bindirmiş ürünlerimiz hepsi. Biri neyse sonundaki de aynıdır.
Hepsi lazer robot kesimlerinde yapılıyor. Preste kalıplamalar da çıkıyor. Bunları da zaman içerisinde size gösterebiliriz.
Peki bu araçları almayı düşünenlere tavsiye ve önerilerimiz var mıdır?
Ya bu araçların almak isteyenlere her zaman yardımcı oluruz. Gerekli araç filomuz vardır bizim kendimizin. Ama bu aracı daha evvelden anasından, babasından, atasından, dedesinden kalmış eski model, kenarda duran araçlara da hurdaya atmalarını istemeyiz. Çünkü bu araçların arkası kalmadı. Bizimle ya da başka bir şekilde irtibata geçip bu araçları e, hayata dönüştürebiliriz.
Harika. Süleyman Bey, peki yeni projeler var mıdır şu anda?
Yeni projelerde şöyle, yani istek doğrultusunda yurt dışından da talepler geliyor. Eski model bulunmayan araçların numune geldiği takdirde hepsini yenisini üretebiliyoruz.
Ben keyifli sohbetinize verdiğiniz değerli bilgilerden ötürü çok teşekkür ediyorum. Buradan izleyicilerimize veya müşterilere son olarak mesajımız var mı? Neler söylemek isteriz? Ve lokasyon olarak nerede bulunuyoruz bu hizmetlerden faydalanmaları için?
Konya Büsen Sanayisi'ndeyiz. Yani müşterilerimizin hepsinin de memnun kaldığına inanıyoruz. Biz burada olduğumuz müddetçe hepsine hizmet vermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.